Adil Giray'dan gördüğü soğuk muamelelerin sebebini kesin olarak anlamaya karar verdi. Bu kararla doğruca Şehriyar'ın yanına gitti. Geceki şiddetinden dolayı kibrine dokunmayacak şekilde hafif tertip bazı tarizlerde bulundu. Sonra İran için o kadar faydalı bir işi sonuçlanmaya yüz tutmuşken böyle arızalarla aksatmakta, elde edilmek istenen sonucu uzaklaştırmakta hiçbir mana olmadığını söyledi ve "Bu gece ben yalnız gideyim, Adil Giray'ı biraz olsun yumuşatmaya çalışayım" dedi. Şehriyar da bu teklifi ister istemez kabule mecbur oldu. Akşam olunca Perihan, Şehriyar'la beraber bulunduğu zamanlar daha örtülü, daha sade bir kıyafetle şehzadenin odasına gitti. Adil Giray Perihan'ı yine karşısında görünce sinirlenmeye başladı. Hiç süslenmeksizin geldiği için önce içinde bir memnuniyet belirir gibi olmuştu. Fakat biraz sonra ayrıca bunun için de hiddetlenmeye başladı. Perihan her ne yapsa, her ne söylese ona, gönlünde kapanmaya yüz tutmuş olan yaranın bir tarafını neşterliyor, kanatıyor gibi geliyordu. Sevdiği bu genç kızı bir daha görmemek, büsbütün kaybetme tehlikesini bile göze alarak Perihan'ın en kibar, en yumuşak sözlerine karşı terbiyesine hiç yakışmayacak ve hele içinde bulunduğu nazik durumla asla bağdaşmayacak kadar çirkin ve kaba cevaplar veriyordu. Perihan bu hareketlere ancak yarım saat kadar dayanabildi. Nihayet onun da sabrı taştı, hıçkırıklarını güçlükle tutmaya çalışarak "Sanırım ki şimdiye kadar size saygıda kusur etmedim. Buna karşı bu muameleniz nedir? Bir kabahatim varsa lütfen söyleyiniz" dedi. Adil Giray hareketlerinin güya farkında değilmiş gibi sordu. "Peki, ben size ne yapıyorum?" "Neler yapmıyorsunuz ki? Ne yaptığınızı şu sözlerinizden olsun anlamıyor musunuz? Bana adeta hakaret ediyorsunuz." "Estağfurullah, ben esir bir adamım. Koskoca bir şahın kız kardeşine hakaret ne haddime?" "Hiçbir mani yok. Hakarete bir de alay ekleyebilirsiniz. Fakat mert olanların şanı aciz kadınlara böyle mi muamele etmektir?" "Ah buyurunuz. Bendenizi daha fazla söylemek mecburiyetinde bırakmayınız. Somla belki terbiye hudutlarının dışına da çıkabilirim. Söyleyiniz, kabahatim nedir? Söylemezseniz erkek değilsiniz." Adil Giray biraz durakladıktan sonra, "Hanımefendimiz, ben de kan dökerim ama savaşta dökerim, kapalı odalar içinde, gizli kapaklı entrikalarla değil" dedi. Perihan ayakları suya ermiş, bu cevap kendisine her şeyi anlatmıştı. Demek Adil Giray da Şah İsmail'in kendisi tarafından öldürüldüğünü sanıyordu. Ellerini başına koydu, hiddet ve nefret dolu bir sesle.
Şah İsmail'i benim öldürttüğüme nihayet sizi inandırdılar değil mi? Onun için mi yanınıza geldikçe beni pusuya yatmış, arkadan vurmaya hazırlanan bir haydut gibi görüyorsunuz? Bana ettiğiniz bunca hakaretler gönlünüzün nefretinden ileri geliyor öyle mi? Fakat düşününüz ki hayatımı tehlikeye koyarak Şah İsmail'i tahta ben çıkarmıştı. Halk bu gibi işlerde biraz nüfuzum ve iktidarım olduğunu bilir. Biçarenin asıl katili bulunmayınca hayallerinde bu suçu bana yüklediler. Allah şahit ki Şah İsmail'in öldürmesine en ufak bir ihmalim yoktur. Bunu önceden birazcık sezebilseydim bilakis mani olmaya bile çalışırdım. Hiddet ve şiddetle yüzünü açarak, yüzümdeki bu örtüyü utancımdan mı örttüm sanıyorsunuz? Dikkatle bakınız. Yüzümde hainlik ifadesi, gözlerimde katil bakışı, bir tarafımda kan lekesi görebiliyor musunuz? Ben giderim ve bundan sonra da yanınıza hiç gelmem. Şah İsmail'in kanını içen bir dişi kaplan size kim bilir neler yapmaz dedi ve kapıya doğru hızla yürüdü. Son cümlelerini söylerken gözlerinden yağmur gibi yaşlar dökülmeye başlamış, hiddetten al al olan yüzü yanaklarından süzülen yaş damlalarıyla yıldız dolu bir şafak bulutuna benzemişti. Perihan Şah İsmail'in katli meselesinde gerçekten günahsız olduğu ve kendinden emin bulunduğu için kalbinin bütün inancıyla konuşuyor, her sözü, her vaziyeti masumluğuna canlı bir delil teşkil ediyordu. Adil Giray ise nüfuzu nazar sahibi bir insan oldu ve gerçeği görmekte zorluk çekmediği için hakikati derhal kavradı. İçindeki şüphe ve nefretler tamamıyla silindi, gönlü Perihan'a karşı emniyet ve meftunluk hisleriyle doldu. Perihan öyle gönül avlar bir ustalıkla peçesini açıp da gül yüzünü gösterdiği zaman Adil Giray birkaç gece evvel peçe altından hayal meyal temaşa ettiği bu güzel çehreyi şimdi örtüden sıyrılmış olarak görünce kalbini yakan aşk ateşi büsbütün alevlenmişti. Hele öyle hazin bir tavırla odadan çıkmak istediğini görünce bütün bütün ihtiyarı elden gitti. Hemen önünü keserek, "Allah aşkına merhamet buyurunuz, suçumun ne kadar büyük olduğunu biliyorum. Güzel gözlerinizden haksız yere akan bir damla yaş yerine kanımı son damlasına varıncaya kadar dökseler yine azdır. Lakin beni halkın dedikodusu aldatmıştı. Merhamet mezhebinde hataya ceza olmaz, suçumu affetmeden gitmek, Tanrı bilir, beni öldürmekten bin kat beterdir" diye yalvarmaya başladı. Adil Giray'ın bu derece telaşının teessür ve pişmanlıktan ziyade aşkına delalet ettiğini Perihan derhal anlamıştı. Bundan dolayı sevgilisinin ağzından çıkan her kelime adeta canına can katan tatlı bir nefes gibi geliyor. Dinledikçe perde perde içi açılıyordu. Perihan böylece hem sevgilisi hakkındaki şüphelerini gidermek hem de onun aşkına inanmak gibi kendince her biri dünyalar değer İki başarıya birden eriştiği halde yine de olağanüstü bir gayretle kendisini zapt ederek ve sevincini gizlemeye çalışarak, Misafirsiniz, size saygı göstermek boynumuzun borcudur. Aldanmakta da size kabahat bulamam. Çünkü ne beni layıkıyla tanıyor ne de halkın hayalindeki iftiraların iç yüzünü tamamıyla biliyorsunuz. Bu olayı hiç olmamış farz edelim, dedi. Konuşmasının sonlarında Adil Giray'a doğru bir iki adım daha yaklaşmış, canlı bir Venüs heykeli gibi yüzündeki peçeyi açık bırakmıştı. Konuşmaya devam ettiler. Adil Giray'ın bu genç ve güzel kıza tutkunluğu öyle bir dereceye gelmişti ki neredeyse her teklifine hemen razı oluverecekti. Fakat yine hafif tertip itirazlardan geri kalmıyordu. Buna da sebep Kırım'a gittiği takdirde sevgilisinden uzak düşmek endişesiydi. Perihan da Adil Giray'dan o kadar yumuşaklık gördüğü halde aynı endişesinin etkisi altında tekliflerini kabul ettirmek için ısrar etmiyor. Çünkü o da sevgilisinin kendisini bırakıp Kırım'a gitmesini hiç istemiyordu. Bu tatlı hava içinde bir müddet daha görüştükten sonra Perihan dairesine çekildi. Adil Giray günlerce şüphe ve ıstırap içinde çırpındıktan sonra Şah İsmail'in katlinde sevgilisinin hiçbir suçu olmadığını anlayarak o korkunç şüphelerden kurtulmuş, hem de bu günahsız kıza karşı haksız yere yaptığı münasebetsizlikleri affettirmeye muvaffak olmuştu. Bundan dolayı çok memnun, çok mesuttu. Şimdi yalnız bir emeli kalıyordu ki onu gerçekleştirmedikçe hayattan lezzet almasına imkan yoktu. Bu emelde ne yapıp yapıp genç kıza aşkını itiraf etmek, Perihan'ın sevgisini kazanabilmekten ibaretti. Adil Giray en tehlikeli zamanlarda hayatını kurtarmak için ölümü bile göze alanlar gibi bu emelini de gerçekleştirmek için bir talih denemesine girişmekten çekinmezdi. Hayatını ve Perihan'a olan aşkını tasvir eden uzun bir şiir yazdı. Örneği aşağıda yazılı bulunan bu şiiri ilk karşılaştıklarında bir münasebet düşürerek Perihan'a vermeyi kararlaştırdı. Hayatım ve aşkım, maderle peyder olup bahane, sevk etti kaza beni cihana, hanzade idim veladetimde. Doğdum yine pek kalenderane, üryana sefil idi vücudum. Muhtaç değilse abu nane, bir katra suda dehan açardı. Meluf idi girye vü efkane, benzetse beni hata değildi. Bir kimse bakıp da arifane. Zincirde inleyen esirin koynundaki tıfi natuvane, fıtratta tesavi zuhuru bu hal ile. Haliki yegane etfalde gösterip dururken, bin hüccet ile cihaniyane. Bilmem ne sebeple vardı daim, guşumda şu hatifi terane. Yüksel ki yerin bu yer değildir, dünyaya geliş hüner değildir. Geldi bedeni zayıfe kuvvet.
Oldu yürümekte başka adet, yerlerde sürünme vakti geçti, doğruldu semaya doğru kâmet. Mahvoldu beşik, bebek, salıncak, eğlenceye, zevke geldi nevbet. Yanımdaki dayeler ederdi her halime ayrı ayrı dikkat. Ama yine kendi alemimde mahsus idi kendime hükümet. Rüya gibi geçse de çocukluk, birdir göze hab ile hakikat. Hala o zamana talibim ben. Döndürmeye ömrü olsa kudret, etrafımı seyreder sanırdım. İnsanı melek, cihanı cennet. Derdi yine muttasıl başımda, ama ki de hatifi hidayet. Yüksel ki boyun kadar kalırsın. Sayeyle ki bir hüner kalırsın. Geldi demi rağbeti maarif. Oldum nice fenne ben de vakıf. Her ilme ki sarfı dikkat ettim. Bir müşkile olmadım müsadifi. Herhangi kitabı ders edinsem, güya ben idim ana müellif. İdrakime şaim oldu yaver. Tahkikıma hafızam müradif. Bir bahsi unutmadım cihanda. Bir asiyle düşmedim muhalif. Eylerdi fuhule her kelamım. Tayini mekasadı mevakıf. İrfanı ezel mesailinde fikrim de yine bana muarrıf. Tahkik-i sıfayı halk ettim. Esrarına olmadımsa arif, durmaz yine itilayı caha. Bu beyt ile sevk ederdi hatif. Yüksel hünerinle kâni olma, ihsanı hüdaya mani olma. Han oldu kırma bir birader, çekti beni tahtına beraber. Oldu hevesi şebap metruk, geldi yerine umuru kişver. Olmuştu mukalledim cihanda, Adli Ömer'i, Atayı Cafer. Azmetmiş idim. Kalem revimde terk etmemeye harap bir yer. Bir reyime bulamadım muarız, bir emrimi görmedim muhakkar. Devrimde ibadı kibriyanın, dil siri sürür idi seraser. Herkesteki hande-i neşatın, aksiyle açardı dilde güller. Hükmünde sefa süren raiyet, ev safımı vira ederdi yer yer. Amma ki yine ederdi hatif, gönlüm bu itap ile mukedder. Yüksel ki cihan sefülü dündur, rağbet ana adeta cünundur.
Harp açtı aduya Ali Osman. Merdim diyane diyene göründü meydan. Evrenki şehametimden ettim. At sırtına naklı merkezi şan. Tir olmuş idi elimde nize. Benzerdi kemane, seyfi bürran. Meydana girince zannederdim. Her belki belayı verdi handan. Yanımda kaza dururdu daim. Başımda ecel dönerdi her an. Top olsa atılsa bağrıma arz. Olmazdı gönül yine hirazan. Can korkusuna değer mi bir ömür? Baki mi olur cihanda insan? Gösterdiğin iktidarı necdet etmişti bütün cihanı hayran. Hayfa ki yine sadayı gaybi, bir böyle meal ederdi ityan. Yüksel ki bunun da fevki vardır. İnsanın ayrı zevki vardır. Bahtım ne siyah imiş ki bilmem, halimle değişti hali alem. Bir arsayı girudana düşmüştüm. Hiç mislini görmemiştir Adem. Bir hizbi kalil idi muinim, ada ise leşkeyi arem rem. Bir tiga bedel gelirdi bin tir, bir ateşe karşı bin cehennem. Halimce ecelle pençeleştim, ettim o kadar aduya derhem. Seyfim kırılıp atım vuruldu. Düştüm yere vardı göğsüme dem, ne canlı gezer muinu hem dem. Geldi demi zilleti esaret, mevt özler iken dili müellem. Arep ki yine derdi tekrar, hatif bu sözü bana demadem. Yüksel bu da şive-i hüdadır, esrarını sorma kim hatadır. Yüksel ne demek, nedir bu tahkir? Hatif neden eyler emri tayir? Düşmanlarımla esir idim ben, boynumda eğerçi yoktu zincir. Maksut ise rütbeyi şehadet. Ben hazır idim, kim etti tehir? Ta kalbime olmadı halide. Destimdeki parça parça şemsir. Hakkın dahi itinası varmış, e palini eylemekte tasvir. Dünyada da bir melek yaratmış, vermiş ana ona iktidarı takdir. Adil gibi bir esir tuttu. Gönlüm gibi mülkü etti tesir. Yüksel ne demek ki hatifi gayb? Sensin bana gönlüm etti takrir. Yükselmeye kalmadı mecalim. Bul derdime varsa başka tedbir. Bene şinem o ser be pişi payet. Ber hizem o can konem fedayet. Meali.
Annemle babam sebep oldular ve kader beni dünyaya sevk etti. Dünyaya gerçi şehzade olarak gelmiş, fakat pek kalender doğmuştum. Vücudum çıplak ve sefildi. Suya ve ekmeğe muhtaç değilsem de ağlamayı ve feryadı huy edinmiştim. Arif bir kimse halime bakıp da beni zincirde inleyen bir esirin koynundaki takatsız çocuğa benzetse bu hiç de yersiz bir benzetme olmazdı. Yüce Tanrı, benim bu halim gibi daha bin bir kainatla yaratılıştaki eşit belirmeyi çocuklarda dünya halkına gösterip dururken, bilmem ki ne sebeple, gayipten gelen şöyle bir ses kulaklarımda akisler yapardı. Yüksel! Çünkü senin yerin bu yer değildir. Bu dünyaya bitki gibi gelmek, yine bitki gitmek asla bir hüner, bir marifet değildir. Cılız vücudum yavaş yavaş kuvvetlenmeye başlamıştı. Emekleme devri geçti. Düşe kalka yürümeye başladım. Vücudum serpilip geliştikçe boyum da uzuyordu. Beşik, bebek ve salıncak gibi şeyler artık ortadan kalkmış, sıra eğlenceye ve zevke gelmişti. Yanımdaki dadılar her halime ayrı ayrı dikkat ediyor, beni eğitiyorlardı. Ama ben yine kendi alemimde, kendime göre hükümet kurmuştum. Böylece büyüyüp gidiyordum. Çocukluk günleri bir rüya gibi geçti. Bugün dünyayı anlamış bir genç olmama rağmen gözümde uyku ile gerçek yine de birdir. O çocukluk günlerini hala hasretle arıyorum. Ömrü geriye doğru yürütmeye gücüm yetse yine çocukluk günlerime döner. O alemden etrafımı seyreder ve insanları melek, cihanı da cennet sanmakta devam ederdim. Fakat gayipten gelen o uyarıcı ses durup dinlenmeksizin bir teviye tekrar ediyordu. Yüksel ki insanın boyun kadar kalmasın. Dünyada içimden hiçbir şey gelmez. Basit bir insan olarak kalma. Yavaş yavaş büyüyordum. Bilgi edinmek, kültür sahibi olmak zamanım gelmişti. Ben de çalışarak birçok şeyler öğrendim. Her faydalı bilgiyi elde etmek için gayret gösterdim. Bunda hiçbir zorluğa uğramadım. Çok zeki çocuktum. Hangi ders kitabını elime alsam güya yazarı benmişim gibi kolayca okuyor ve okuduğumu anlıyordum. Çalışkanlığım da zekama yardımcı oluyordu. Kuvvetli bir hafızam vardı. Aradan uzun yıllar geçmiş olmasına rağmen o zamanlar öğrendiklerimin hepsi bugün bir hatırımdadır.
Hayatım boyunca hakikatten hiçbir zaman ayrılmadım. Kırım'ın idaresine görevli yüksek mevki sahibi insanlar benim her sözümden maksadı ve amacı derhal anlıyor ve o yolda yürüyorlardı. Bazı zamanlar bütün bu kainatın ne zaman ve nasıl yaratıldığını düşünmeye dalardım. Bu derin meseleleri bana tarif ve izah eden yine kendi düşüncem olurdu. Zaman geldi, Ulu Tanrı'nın yüksek sıfatını incelemeye çalıştım. Fakat itiraf edeyim ki bunda aciz kaldım ve hiçbir sırrına erişemedim. O gayipten gelen ses durmuyor. Beni daha yükseklere doğru uçurmak istercesine haykırıyordu. Yüksel, üç buçuk satır ilminle yetinme. Çalışıp daha fazla yükselmek istersen Tanrı seni elbette kültürlü, daha hünerli bir insan yapacaktır. Yükselmeye çalış, Tanrı'nın bu ihsanlarına engel olma. Derken büyük kardeşim Kırım'a han oldu. Beni de en yakın bir yardımcı olarak tahtının yanına çekip aldı. Gençlik heveslerini artık bir kenara bırakmıştım. Onların yerini memleket ve devlet işleri alıyordu. Memleket idaresinde Hazreti Ömer'in adaletini ve Hazreti Cafer'in cömertliğini kendime örnek ittihaz ettim. Kırım topraklarının hiçbir köşesini harap ve bakımsız bırakmamak en büyük emelimdi. Benim bu makul düşüncelerime hiç kimse itiraz etmiyor. Bu yolda verdiğim emirler derhal yerine getiriliyordu. Tanrı'nın Kırım'da yaşayan bütün kulları benim devrimde saadet ve neşe içindeydi. Halktaki bu sevinçli gülümsemeleri gördükçe benim de gönül bahçemde sayısız güller uçuyordu. Ağabeyimle benim müşterek idaremiz altında bütün Kırımlılar sefa sürüyor ve bizim iyiliklerimizi tekrarlıyorlardı. Ama o gayipten gelen ses beni adeta azarlıyor gibi yine devam ediyor ve gönlümü kederlendiriyordu. Yüksel ki bu dünya sefalet ve alçaklıklarla doludur. Böylesine alçak bir dünyaya rağbet göstermek delilikten başka bir şey değildi. Hayatımız bu şekilde sürüp giderken tabi bulunduğumuz Osmanlı Devleti düşmanı savaş açtı. Mertlik iddiasında bulunan herkese er meydanı göründü. O zaman ben de bir sıçrayışta tahtımdan at sırtına atladım ve bu savaşa katıldım. Ok elimde adeta mızrak olmuştu. Nişan aldığım her hedefi delmekte asla şaşmıyordu. Çok mesuttum. Elimdeki keskin kılıcı keman zannedecek kadar mesuttum. Savaş alanına atıldığım zaman başımın üstünde çakan her şimşek bana gülümseyen bir gül gibi görünüyordu. Kaza daima yanı başımda, ecel daima başucumdaydı. Fakat bütün bu tehlikeler içinde korku denilen şey hatırıma bile gelmiyordu. Arz küresini bir top güllesi halinde göğsüme fırlatsalar yine de korkmazdım. Neden korkacaktım? Allah'a bir can borcum vardı. Bu fani hayat bir can korkusuna değer miydi?
İnsan önünde de sonunda da nasıl olsa ölecek değil miydi? Gösterdiğim kahramanlıklar dost, düşman herkesi hayretler içinde bırakıyordu. Fakat ne yazık ki o gayipten gelen ses mütemadiyen kulaklarımı dolduruyor ve şöyle diyordu. Yüksel ki bulunduğun mevkiden daha yüksek mevkiler vardır. İnsanlığın da doyulmaz ayrı zevkleri vardır. Fakat ne yaman talihim varmış ki içine yuvarlandığım durumla birlikte bütün dünyanın durumu gözümde birden değişti. Dünya yaratılalı beri insanoğlunun bir örneğini daha görmediği müthiş bir savaş alanına düştüm. Komutan altındaki aslanların hepsi şehit düşmüş. Yanımda pek az asker kalmıştı. Düşman ise sayılmayacak kadar çoktu. Bizim bir tek kılıcımızın üzerine bin bir ok birden geliyor, bir tek ateşimize bin bir cehennem karşılık veriyordu. Saatlerce ölümle pençeleştik. O elverişsiz durumda bile düşman saflarını allak bullak ediyorduk. Yanımda kalan son beş on kahraman da şehitlik şerbetini içti. Yüzlerce, binlerce düşmanın karşısında artık yapayalnızdım. Nihayet kılıcım kırıldı, atım vuruldu, yere yuvarlandım. Etrafımda bana yardım edebilecek bir tek canlı insan kalmamıştı. Hançerim ve mızrağım da artık hiçbir işe yaramıyordu. Bu acıklı şartlar altında biricik kurtuluş çaresi olarak ölümü beklerken ne yazık ki ölemedim, esir düştüm. Lakin ne gariptir ki ben bu durumdayken bile o gayipten gelen ses hala susmuyor, kulaklarımda çınlıyordu. Üzülme, yine yükselmeye bak. Bu da Tanrı'nın başka bir cilvesidir. Sakın sebebini sormaya kalkışma, hata edersin. Lakin bu ses benimle alay mı ediyordu? Esir düşmüş bir insan için yükselmek ne demekti? Bu ses beni adeta tahkir ediyor, mukadderatı değiştirmeye kalkıyordu. Gerçi boynuma zincir takmamışlardı. Bilakis etraftan saygı da görüyordum. Fakat nihayet düşman elinde bir esirdim. Amaç şehitlik mertebesine erişmek idiyse ben buna dünden hazırdım. Acaba bu bahtiyarlığa erişmeme kim engel oldu? Elimde son kalan o kırık kılıç nasıl oldu da kalbime saplanmadı? Demek ki Tanrı bu işin böyle olmasını istiyormuş ki senin gibi bir melek yaratmış. Adil Giray'ı bu meleğe esir etmiş ve bu melek Adil'in bütün gönül mülkünü güzelliğiyle büyülemiş. Yüksel ne demek? Gayiplerden gelen o ses senin sesindir. Gönlüm bana öyle söyledi. Artık yükselmeye değil yaşamaya, kımıldamaya takatim kalmadı. Derdime başka bir çare varsa onu da sen ara bul. Ayakların yastık olsun yorgun başına.
Bin can feda senin gibi can yoldaşıma. Mahut maceradan sonra Perihan odasına ilk defa olarak yalnız geldiği gece Adil Giray'ı güya tesadüftenmiş gibi bu şiiri temize çekmekle meşgul buldu. Bunun bir manzume olduğunu karşıdan sezmişti. Eğer gizli bir şey değilse yazdığınızı ben de görebilir miyim diye sordu. Adil Giray zaten böyle bir fırsat kolluyordu. Benim gizli ne işim olacak? Yalnız kaldıkça can sıkıntısından bir şeyler karaladım. Adına şiir demeye dilim varmıyor cevabını verdi. Perihan tekrar sordu. Gerçi İranlıyız ama biraz Türkçe de anlarız. Şiirinizi ben de okuyabilir miyim? Adil Giray elindeki kağıdı dörde katlayarak, şu nüshasını hanımefendimiz için hazırlamıştım. Okumaya değer bulursanız hoş bir zamanınızda okursunuz diyerek kağıdı Perihan'a sundu. Perihan, Adil Giray'ın durumundan ve konuşmasından bu şiirin kendisine ait olduğunu derhal anlamıştı. Fakat belli olmasın diye hemen okumak istemedi. Kağıdı itina ile koynuna koydu. Şundan bundan daha biraz konuştuktan sonra müsaade isteyerek odasına çekildi. İlk işi koynundaki kağıdı çıkarıp sevgilisinin şiirini okumak oldu. Bu şiirde Adil Giray'ın gönlüne satır satır okuyor, her mısrağında kendi aşkını buluyor, okudukça içi açılıyor, gönlü inanç ve saadetle doluyordu. Bununla beraber şimdiye kadar aşkını gizli tuttuğu ve kendisine karşı soğuk davrandığı için sevgilisini biraz üzmek ve aşıkça küçük bir intikam almak hevesini de yenemedi. Hemen kağıda kaleme sarılarak Adil Giray'a aşağıdaki mektubu yazdı ve gönderdi. Arkası yarın.